Dinliyoruz ama yargılamıyoruz.
Diliyoruz ama yargılamıyoruz.
Sen sen başla.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas. Bu ne?
Ne?
Bu makas demek.
Ama hayır, öyle bir şey olmaz.
Hayır, makas makas.
Hayır, en baştan.
Tamam. Taş, kağıt, makas. Kaçta biter bu arada? Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas. Ben başlarım.
Üç sıfır.
Hı. Ee, Karen, e, senin bir tane oyuncağın vardı ya.
Hı. Ne?
E, senin bir tane oyuncağın vardı ya.
Hangisi?
E, o tombil bacaklı.
<laughs> O ne?
<laughs> O şey, e, ben tombil bacaklı diyordum ona.
Hı.
Şöyle Barbie. İşte e, onun kırmızı çantası vardı ya.
Evet. Hı hı.
İşte ben onu e, çöp sanıp e, çöpe attım.
<laughs> Hmm. <laughs> Düşünüyorum.
Hadi.
Leon, em, işte sen o <laughs> bebekle işte bir keresinde böyle oynuyordun. Sonra e, ben seni video çekmiştim. Sen bana sormuştun ne yapıyorsun.
Biliyorum onu.
Ben demiştim ki annem Instagram'da bir şey paylaşmış, ona bakıyorum demiştim. Sen inanmıştın.
Onu biliyorum. Tamam.
Söyle.
Hmm.
<laughs>
Em, Karen.
Çöpe sanıp attın mı onu? Hangi çöpe attın?
Ne?
Hangi çöpe attın?
Dışarıdaki çöpe. Tamam Karen. Em, neydi onun ismi?
Tamam.
Hmm.
Ne?
Düşünüyorum. Hmm. Karen, e, senin şimdi bir tane oyuncağın vardı.
Hı. Niye benim oyuncakları?
<laughs>
Ne yaptın? Oyuncağımı mı çöpe attın?
Hayır. Şimdi gel bak. Senin bir tane oyuncağın vardı. E, onu yanlışlıkla kırdım ve yatağın <laughs> altına sakladım. Yatağın altına sakladım sonra. Sen görme diye yatağın altına sakladım.
Sonra sen <laughs> hangi oyuncak o?
Hatırlamıyorum.
<laughs> Barbie mi? Ne? Nasıl kırdın?
<laughs> Bilmiyorum. İki kolunu kırdım bir şeyin işte. Sonra sen, sonra ayaklarını da kırdım. <laughs> Yanlışlıkla. Sonra da em, sen görme diye em, yatağın altını sakladım.
<laughs> Sonra ben gördüm mü onu?
Hayır.
Görmedim mi?
Aha.
Yatağın neresine sakladın? Çiltenin altına mı sakladın? Hala orada mı?
<laughs>
Evet mi? <laughs> Bilmiyorum.
Ama alıp çöpe de atmış <laughs> olabilir.
Nasıl bilmiyorsun?
Hadi. Hadi.
Hmm.
Benim, sen, benim, benim şu son söylediğime güldüm.
Tamam. Sen bir keresinde sürpriz kutu açmıştın.
Ha.
Sonra eee onun oyuncağı sen odana koymuştun. Sonra ben o oyuncağı oynarken kırdım ve çöpe attım.
Hangi oyuncağı? Hangi oyuncağı?
<laughs> Bilmiyorum, hatırlamıyorum. İşte sonra senin odandaki çöpe attım. Sonra ne oldu bilmiyorum ama. Yargılamıyorum.
Hmm. E, Karen.
Hı.
E, bu arada bu da sürpriz kutuyla ilgili. Ve sen ikimiz de sürpriz kutu atmıştık.
Hı.
Sonra sen jimnastiğe gitmiştin. Sonra e, ben senin bir şeyini e, hem erkek hem de kız içinde onu çok beğendim ve gizli gizli aldım.
Hı. <laughs> Neyimi aldın?
<laughs> Ama sonra kaybettim. Mavili bir bileklikti.
Hmm. Düşünüyorum.
Sen hatırlamıyor da olabilirsin ama ben hatırladım bunu.
Tamam, bir keresinde e, saklambaç oynuyorduk biz. Sonra e, işte ben senin dolabına saklanmıştım. Sonra e, ben bir tane kıyafet düşürmüştüm. E, birisi bana kızmasın diye demiştim ki e, ben içine girdim de öyleydi demiştim.
Niye geri asmanın yerine?
E, ne bileyim asamadım. Şey de hayır pardon asma şey değildi. E, pantolonlu pantolon bir şey olmuştu. Pantolon böyle katlıydı. Sonra işte bozulmuştu pantolon. Sonra ben de
Sen mi bozdun onu?
hayır ben bozmadım. Ben girince bozuldu işte. Ben oturunca bozuldu. Sonra
Kulağına bir şey söyleyeceğim.
tamam anladım.
Ee, bulamadım valla.
Ya düşün işte ya yapmışsındır bir şey.
Bulamadım.
Yapmışsındır bir şey ya.
Bulamadım ama. Ha, Karen. Ee, sen benim seni öpmenden gıcık oluyorsun ya.
Hı hı.
İşte e, sen şimdi akşam uyuyordun.
Hı.
Ben seni gizli gizli e, her gece saniye öptüm böyle yanağından böyle böyle böyle.
Ne zaman?
Tamam. Leon, bugün biz aşağı restoran kurmuştuk ya, oyuncak getirmiştik.
Hı hı.
İşte e, annem demişti ya, Leon bu oyuncakları yukarı kaldır. İşte o zaman ben anneme dememiştim. Anne ben de indirdim. E, o yüzden yani annem sadece senin indirdiğini biliyor şu an. Yani öyle biliyordu.
Ama şimdi öğrendi.
Evet, şimdi öğrendi. <laughs>
Bulamadım.
Ben kaldırmayayım diye söylememiştim ben.
Kim kaldırdı sonra onu? Ben kaldırmadım.
Mama galiba. Bilmiyorum.
Ben kaldırmadım onu.
Hani düşün işte bir şey.
Burada mı?
Yapmışsındır. Leon, peki çiltenin altına mı koydun o oyuncağı kırdıktan sonra?
Fikrim.
Ne yaptın da kırıldı peki?
Ben böyle onunla bacak açtırıyordum. <laughs> Sonra kollarını böyle yaptırmaya çalışıyordum. Sonra ilk önce bir kolu kırıldı, sonra diğer kolu kırıldı, sonra iki ayağı da birden kırıldı. <laughs> Bak kan bak ona em, şurasını kan bak bir.
Neresini?
Onu şura, topunu şurasına değdirmeye çalıştım. Şurasını da şurasına değdirmeye çalıştım.
Oha Leon.
<laughs> Sonra olmadı.
Tamam ne? Düşün.
Bulamadım.
Düşün ya, bir şey bulursun.
Bulamadım.
Düşün, bir şey bulursun.
Hmm. Şimdi bir kere elektrik kesilmişti.
Hı.
Yani sonra senin oyuncağın vardı. Senin odandaydım. Seni odanda arıyordum.
Hı.
<laughs> Tamam mı? Sonra em, senin bu oyuncakların hep yerdeydi. Sonra em, bir tane aha.
Oyuncağa bastın kırdın mı? <laughs> Hangi oyuncağa bastın kırdın?
Sonra em, gizli gizli gittim. Kimse görmeden çöpe attım. Sonra ben attıktan sonra hemen elektrikler geldi. Ama em, em, iki çift olan şey em, şeylerin kırıl, yani yırtıldı.
Hmm.
Topuklu ayakkabıların. Barbie için.
Bastım ve kırıldı mı?
Evet. Ay yani koptu. Evet.
Nasıl işte bastım ve koptu mu? Nasıl koptu?
Bilmiyorum nasıl koptuğunu.
Hmm, düşüneyim. Bir keresinde biz soğuk sıcak oynuyorduk.
Hı.
Sonra aslında sen e, şeyi bulacaktın ama ben seni bilerek yanlış yönlendirmiştim bulama diye. <laughs> Sonra o yüzden sıra yine bana geçmişti. Sen bulamamıştın. Ben bunu sana söylememiştim.
Bu ne?
Söyle. Kapat kapat. Söyle. Ne diyorsun? Tamam. Görüşürüz.